Merhabalar. Bugün sizlere elmalı rulo pasta yapacağım. Toplamda 6 tane elma kullandım. İlk önce bunları soyarak rendeleyeceğim. Elmalarımı soydum, rendelemeye başlıyorum. Elmalarımızı rendeledim. Tavaya koyacağım. İçerisine bir bardaktan biraz az şeker döküyorum. Bir çay kaşığı da tarçın. Ocağıma alacağım. Suyunu çekene kadar pişecek. Elmalı harcımızı yaptık. Pişiyor. Elmalı harcımız pişerken biz kekimizi yapmaya başlayalım. İlk önce 2 tane yumurta kıracağım. Bir bardak şekerimle çırpmaya başlıyorum.
İyice çırptıktan sonra bir çay bardağı sütümüz var. 1,5 su bardağı un koyacağım. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilya. İyice karıştırıyorum tekrardan. Kıvam bu şekilde olacak. Kekimiz hazır. Yapmış olduğumuz elmalı harcımızı tepsimize yağlı kağıdın üzerine döküyoruz. Bunda kare tepsi kullanırsak daha iyi olur. Benim fırınımın tepsisi yuvarlak olduğu için bunu kullanıyorum. Kekimizi üzerine döküyoruz. Tepsimizi biraz vurursak daha iyi yerleşecektir. Önceden ısıtılmış 180 derece fırınımıza koyalım. Kekimi fırından aldım. Çok güzel bir şekilde kızardı. Üzerine sıcağı geçmeden yağlı kağıdımı koyacağım. Sıcak bir şekilde ve ters çevireceğim.
Elmalarımız çok harika olmuş. Çok güzel. Bu şekilde rulo yapacağım kendisini. Böyle biraz yumuşak hamur olduğu için zor olabilir ama yağlı kağıdımın yardımıyla bu şekilde gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi servis tabağıma alacağım. Yağlı kağıdımın yardımıyla servis tabağıma alıyorum. Üzerine pudra şekeri serpeceğim. Kekimizi dilimledim. Servis tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Elmanın kokusu da harika. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Çok harika, mükemmel oldu. Kanalıma üye olmanızı istiyorum. Şimdiden üye olanlara teşekkür ediyorum.